Evet arkadaşlar, bugün Mevsim'le Nefes'e bir tane sürpriz yapacağım. Onlar için pasta aldım. Bugün doğum günleri değil ama pastayı çok sevdikleri için onlara bugün doğum günü yapıyorum. Hadi bakalım, çok sevinecekler şimdi. Önce şu mumları yakayım. Oo, yandı. Şimdi diğerini yakınca hemen sürpriz yapmam gerekiyor. Sönmeden. Ay çok heyecanlı. Bakalım, hadi bakalım. Yaşasın. Ay çok güzel. Evet. Kızlar, size doğum günü sürprizi yaptım. <laughs> İyi ki doğdun Mevsim. İyi ki doğdun Mevsim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Mevsim. <laughs> O sönmüyor anneciğim, o kendisi sönecek. Mumlar söndü mü? Aa, söndü. <laughs> Onu söndüremiyoruz.
Ben dedim.
Onu üfleyince sönmüyor anneciğim. Kendisi sönüyor. Dur bakalım şimdi bunları.
İşi tamam.
Işığı kapatalım mı? Tamam. Gözükecek misiniz bakalım? Aa, hadi bakalım. Onu da sen. Aferin. İyi ki doğdun Nefes. İyi ki doğdun Mevsim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aa, kızlar bir tane daha üfleyelim mi?
Evet.
Tamam, bir tane daha üfleyelim. Ondan sonra da videomuzu kapatalım, tamam mı? Dur bekle. Bir tane Mevsim üflesin. Üfle bakalım annem. Oo, hadi bakalım. Aferin. Ablası sen de diğerini üfle. Aferin size. Hadi bir tane bay bay yapalım, kapatalım videomuzu. <laughs> Bay bay.
Oyuncak öyküsü.